Valla bizim de hakkımız. Biz de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Tabii ki kullanacağız. Niye kullanmayalım ki? Biz oraya gidiyoruz. Buradan dövizi alıp oraya gidiyoruz. Onu diyenleri boş versen. Onu kim de ben biliyorum kim dediklerini. Bizim Allah'ıma şükür devletimizden, her şeyimizden memnunuz biz. Ya onlar biliyorlar kimin kazanacağını da onun için. Öyle diyorlar.
Nedir yani?
Orasını karıştırma da boş ver. Allah herkesin kalbine göre versin.
Türkiye'de yaşayanlar onların, onlar karar vermesi lazım. Öyle değil mi? Bizim orayla bir şeyimiz yok zaten. Zaten bizi hiç e, arkalamıyorlar, hiç buradaki haklarımızı aramıyorlar. Biz niye onları seçelim? Ben doğru bulmuyorum. Ben o, burada yaşıyorum. Niye Türkiye için karar vereyim? Oradaki insanlar karar versin. Ben elli senedir buradayım. Ve biz buradaki haklarımızı arayalım. Türkiye ile ilgimiz yok o kadar.
Türk vatandaşı oluyorsa eğer, Türk pasaport taşıyorsa, o hakkı da anayasal olarak hakkı varsa kullanması gayet normal. Çünkü sonuçta burada belli bir çalışsa da böyle dönüp gideceği yer kendi memleketi. O yüzden ben gayet normal karşılıyorum. Ya burada yaşamıyor ama oraya yaşamıyor diyenin çoğunun orada mal varlığı var, evi var, akrabası var, tatile gidiyor. Yani tamam o zaman diyebilirsiniz ki o zaman tatile gelen herkes Rus'u da kullansın, bilmem neyi de kullansın ama sonuçta bir kimliği var, pasaportu var. Ve ben yani buradakinde Türkiye'dekinin kaderi, yani şeyini kaderiyle değil de e, yani bir hakkı olduğunu düşünüyorum anayasal olarak. Ama şimdi şöyle yani sonuçta olumlu da kullanan var. Yani herkes tutup bir kişiye oy vermiyor. Yani karşı olana da veriyor, mu, mu, muhalefete de veriyor, iktidara da veriyor. O yüzden yani e, kimin karşı olduğunu bilmiyorum. Yani ya şimdi şöyle düşünün, siz oraya yani bir tatilci gibi demeyeyim, bir aile bağınız, bir kan bağınız var, bir şeyiniz var. Ama örnek veriyorum, burayı, caddeleri gösterebiliyor musunuz? Yani hiçbir tutup da buraya gelen bir insan, yani bu evi barkı olan bir yabancı bir insan gelip de şu şekilde mesela örnek vereyim yolların pis olmasını veya kötü bir yol olmasını görmek istemez. E, Türkiye'ye gidince adam ne yapıyor? Bir şey yapılıyorsa onu tasdik ediyor, şey yapıyor. Çünkü buradaki yani vergi ödemeye diyebilirler belki, vergi ödemediğinden dolayı niye oy kullanıyor falan ama sonuçta evi de varsa burada genelde yüzde seksen, yüzde doksanın orada ya evi ya bahçesi ya bir şeyi var yani sonuçta vergisini ödüyor, tatiline gidiyor. Tatil gittiği zaman döviz bırakıyor. Bu bir gerçek yani Türkiye'nin şu an en büyük geliri de turizmden.
E, yani oy kullanmasında ben bir sakınca görmüyorum yani. Çünkü hakkı var anayasal olarak. Bunu da kimsenin ben elinden alma ya hakkı olduğunu düşünmüyorum.
Bence tabii ki kullanmalılar. Sonuçta biz de Türk vatandaşıyız. Şimdi yaşamıyorsak belki ileride yaşayacağız Türkiye'de. Allah inşallah nasip eder o günleri. Ben taraftarım yani. Seçim çalışmalarına denk geldim. Son seçimlerde sandıkta çalıştık. Allah nasip ederse belki bu sene de nasip olur. Ee, düşünüyoruz yani. Ee, çevremdeki herkese oy kullanmak tabii ki istiyor. Ya onların görüşü, bilmiyorum. Yani biz e, son iki seçimdir hak, hak var. Yani ben çok gururlandım. Sonuçta hani e, burada da ben e, oy kullanamıyordum. E, Türkiye'de de kullanamıyordum. Yani sonuçta e, o hakkı bana verdikleri için Cumhurbaşkanıma teşekkür ediyorum.
Buradaki insanlar burada yaşadıkları için yani çok yanlış bir şey. Burada yani insanlar güzel yaşıyor, yani çocuklarına bakıyor, yani her şey, yani burada Türkiye'de işte e, bir baba yani evladına bir şey alamıyor. Yani okul harçlığıymış, işte kitabıymış, şuymuş alamıyor. Yani buradaki insanlar Türkiye'de yani oy kullanmalar çok yanlış bir şey. Yani onu kesecekler, kaldıracaklar. Yani bu hangi parti olursa olsun kaldıracaklar. Oradaki insan şey yapacak. Oyunu kullanacak. Yani burada oy toplayıp burada Türkiye'de ne olduğunu ben bilmiyorum ki. Ben burada yaşıyorum. Doğru mu? Ben burada yaşadığım için Türkiye şey değil yani. Türkiye'de oy kullanmam yani bir şey yanlış. Çünkü ben burada yaşıyorum. Ben burada saat iş şeyim belli. Benim bir yani maddi durumum iyi. Çünkü niye? Maddi durumum iyi. Burada arabam da var, her şeyim var ama Türkiye'de ben burada kalkıp da Türkiye'ye şey yapayım, buradaki insanların şeyini hakkını alıyorum. Anlıyor musun? Yani ne olursa olsun yanlış, çok yanlış, büyük bir yanlış. Yani buradaki insanlar oy kullanmayacak. Neden oy kullanmamanın sebebi yani buradaki insanlar yani refah içinde, yani mutlular, yani bir sıkıntıları yok, intihar yok, hiçbir şey yok. Yani burada insanlar herkes çalışıyor, herkesin yani cebi para dolu. Türkiye'nin insanı ne yaşıyor, ne görüyor bilmiyoruz ki. Onlar yaşıyor orada. Yani kullanmamaları yanlış bir şey.
E, biz de e, yani oy kullanmak gerekiyor yani. Herkes elinin altına, taşın altına elini atsa iyi olur. Çünkü orada Türkiye'nin halini şu an görüyorsunuz. Vahim gerçekten. E, insanlar e, alım gücü yok. İnsanlar yani gördüğümüz kadarıyla gittiğimiz yani tatil yaptığımız. Mesela ben bir örnek vereyim. <clears throat> Ben bu yıl e, Antalya'da otele gittim. Tamam mı?
Ee, koskocaman otelde belki beş bin kişi vardı. Bir yerli Türk bulamadım. Bir yerli Türk otelde yok. Hepsi yabancı. Neden? Bizim memleketimizde, bizim insanlarımız değil mi? Kendi e, yani topraklarına yaşayamıyor. İstediği bir tatil yapamıyor. Ama buradaki Rus, Polon, ne bileyim işte Alman, Fransız dolu. Niye bizimkiler yok orada abi? Niye bizim alıp bizim biz de çalışıyoruz. Onlar da çalışıyor. Belki onlar da bizden daha fazla çalışıyor değil mi? Yanlış bir politika vardı yani. Ne bileyim yani oy kullanılırsa iyi olur herkes. Ee, ya herkesin e, kendi tercihidir biliyor musun? Herkesin yani yani bence e, bilmiyorum, benim tercihim mesela ben olsam AK Parti'ye oy vermem yani. Vermiyorum ama verenler için de saygı duyuyorum. Değil mi? Herkesin kendi tercihidir yani.
Yani buradaki
Bir şey söyleyemem.
Burada yaşayıp da oraya oy vermek tabii neden olmasın? Yani e, isteyen verebilir. İstemeyen de var, isteyen de var. Yani bunu böyle ifade edebilirim. Bu her vatandaşın hakkıdır yani. Biz Türk'üz yani burada yaşıyoruz diye Türkiye'ye oy vermek e, hakkımız vardır herhalde. Zaten oyumu da biliyorum kime vereceğimi. Erdoğan'a veririm verirsem açıkçası o. Yok Erdoğan bilmem Türkiye'miz için bir şeyler yaptı bugüne kadar. Ben e, Erdoğan kaç senelik bir cumhurbaşkanı olarak gerçekten de yaptı. Tamam bazıları ha Türkiye'nin yarısını sattı, kiraya verdi. Orası öyle değil. Türkiye'nin şu anda durumu şu korona zamanında Erdoğan yine de imkanlarını sağladı. Çoğu devletler açlıktan kırılıyor. Ama bizim Türkiye'miz haberlerde gördüğümüz kadarıyla ayakta duruyor. Almanya işte Türkiye'ye göre iyi değil. Türkiye'miz iyi. Hani buradaki şu andaki e, ekonomi durumu hiç iyi değil. Tamam Türkiye'de yaşayanlar için zor illaki ifade edeyim. Ama buradan biz gittik mi Türkiye'de yaşamak bizim için iyi oluyor.